Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle bayat ekmek nasıl değerlendirilir, neler yapılır onu paylaşacağım arkadaşlar.
Tam harika gözüküyor.
Evet, kızımdan bir beğeniyi aldım sağ olsun. Bayat ekmeklerimizi kesinlikle çöplere atmıyoruz, değerlendiriyoruz. Çünkü israf insanı iflasa götürür. Ben hemen yapımına geçiyorum. Bugün bayat ekmekten börek yapacağız arkadaşlar. Tava böreği. Ben bunu ara ara yapıyorum böyle. Bizim evde yeniliyor. Çok da güzel oluyor. Hem pratik hem lezzetli. Küçük küçük parçalar halinde ekmeğimizi doğruyoruz. 2 tane yumurta. Biraz tuz ilave ediyoruz. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. 1 su bardağı süt. Tatlandırmak için baharat katacağız arkadaşlar. Biraz karabiber, biraz da pul biber ilave edelim. İyicene karıştıralım. Ekmeklerimizi ezerek karıştıralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi böreğimizi pişiriyoruz. Öncelikle tavamızı yağlayalım. Ekmek harcımızdan biraz tavamıza boşaltalım. Spatula ile şöyle her tarafına bastıralım. Ben ufak bir tava kullandım arkadaşlar. 4 kişilik yapıyorum. Eğer fazla yapmak isterseniz malzemelerinizi arttırabilirsiniz. Evet, her tarafına gördüğünüz gibi ekmeğimi yerleştirdim. Bir kase rendelenmiş veya ince ince doğranmış kaşarı, ince ince doğranmış da maydanozumu da ilave ediyorum. Böyle iç harcı yapıyoruz.
Maydanoz sevmeyenler katmayabilir. Ama seviyorsanız katın. Çok güzel lezzet veriyor. Elimizi her tarafına yayalım. Geri kalan ekmek harcını da üzerine boşaltalım. Spatula ile bastıralım arkadaşlar. Her tarafına düzeltelim. Şimdi böreğimizi kontrol ediyoruz. Çarkımızı ısladıktan sonra böreği ters çevirelim. Gördüğünüz gibi böreğimiz nar gibi kızarmış. Şimdi diğer tarafını da kızartalım. Evet, diğer tarafını da çeviriyoruz. Böreğimiz harika oldu. Servis tabağıma alıyorum. Bu böreği arkadaşlar mutlaka mutlaka sıcak servis edin. O zaman tadını alacaksınız. Ben böyle 4 dilim yapıyorum. Sonra tekrardan yine dilimleyeceğim. Tam tamına 8 dilim börek çıktı arkadaşlar. Çok da bereketli oldu. Halbuki küçük tavada yapmıştım. Çok güzel oldu. Evet, şöyle bir dilim sizlere göstermek istiyorum. İçindeki kaşarın güzelliği.
Tam harika gözüküyor.
Arkadaşlar mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkürler.